Evet, Rim World sezon 4 bölüm 45'e hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm şuraya güzel mekanoid abilerimiz indi. Buradaki mekanoid abilerimizi temizledik. Savunmamız birazcık batışlarda, onları ayarlıyoruz. Buraya da mekanoid abiler indi. Burayı da bir şekilde çözeceğim. Nasıl çözeceğim bilmiyorum ama bir şekilde çözeceğiz. Onun dışında ne yaptık? Mahkumları gönderdik. İmparatorlukla dostluk kurduk. İmparatoru artık dostumuz oldu. Şurayı da bir yapsalar buraya da bir geçeceğim artık ama ev alanı değil mi? Ev alanı burası da. Şuralar değil değil mi lan? Ha? Ama buradaki samanları da ince ince atı atı veriyorlar. Uyuyan abileri uyandırdık. Sol göz. Sana herhangi bir şey takamıyorum. Göz var mı? Sana bir göz takalım kanki. Nerede? Sana bir sera gelip taksana şu çocuğa bir göz. Başka ne var? Ayak. Ayaklık bir şeyin var mı? Ne oldu gene ya? Yemek zehirlenmiş. Sol bacak sağ bacak. Hayda. Kanka nasıl yapacağız? Senin sol bacak sağ bacak yok. Bana yani şöyle takayım da şimdilik yapacak bir şey yok. Bundan herhangi bir şey alamıyorum. Maalesef. Bacak falan alamıyorsun. Onun hiçbir şey kalmadı çünkü. Yani üzücü. Bunu aynen operation'ları kim yapacak? Biri yapsın. Yapacak bir şey yok. Senin bacağın gidecek. Animal Pot Crash diyor. Bizonmuş, saat içinde ölecekmiş. Mert sen dışarıdasındır be. Şuna bir stabilize etsen. Umarım eder. Yetişirse edecek. Ne oldu? Genler bebek için büyüme anı. Bebek buydu. Aşçılık, zanaat. Sana ne vereyim? Gece kuşu vermeyeyim. Kanka tamam, sana gece kuşu diyek. Ne bak. Mecbur bir şey seçeceğiz. Şuradan senin uyku düzenini gece kuşuna göre ayarlayalım. Sen bebek gece kuşu yapacağız seni. Hop, gece kuşu yaptık. Mert bunu niye kurtarmadın oğlum? Bunu kurtar bari ya. Allah Allah. Ölüm mü? Abi adamı kese kese öldürdük ya. Vallahi kese kese öldürdük herifi ya. Üf, sayımız azalıyor. Bu hoş bir durum olmamakla birlikte kötü bir durum olmaya başladı. Şuralar bir yapılsın da. Şimdilik buraya gitmeyeceğim. Buraya illaki bana biri saldırıya gelir. O zaman bunları saldırırız abi. Waltz odada saklanıyor. Hemen Waltz'la bir gel konuş. Waltz'ı bir ikna edelim. Kötü oldu. Çocuğu öldürdüler. Hayvan açlığı mı? Tilkisi. Kanka sana eğitim vererek senin açlığın biter. Başka? Başka yok. Kutup tilkisi. Yani üzücü biraz ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Yangından kaçma nasıl lan? Ne ara yangın vardı da kaç. Neyse yarım yok. Yarım yok. Ne oldu gene? İmparatorluk. Toksik atık diyor. Hayır abi, atık olma. Yap. Yani böyle bekleyeceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Kötü oldu ya. Celil'le kaybettik. Jumbox'u da alamıyor zaten. Bir de bunlardan kan çıkartıp duruyorum çatır çatır. Ya bilmiyorum, buraya gitsem etrafı çevrili ama bunlar birazcık sıkıntı çıkaracak bana. Çünkü bir tanesi tarıt bunların. Hatta üçü de mi tarıt? Oo. Şu ateş üflüyor. Bundan bir tane ateş üfleyen var. Kalkanları var mı bunların? Yok, kalkanları yok. İyi, kalkanları yoksa Lea'nın genleri büyümüş. Lea sen Meca'yı. Meca'yı harbi kurtaralım ya. Nerede? Mecay. Lea nerede? Bir bakıyorum burada. Kız sen bunun genlerini Meca'ya bir atalım. Nerede Mecay? Mecay, Mecay. Meca'yı göremedim. Tra burada. Foxy burada. Abi Mecay nerede? Allah Allah. Mecay yok yok ya. Volts orada. Heh kanka buna gel bas bakayım bu genleri. Tamam. Meca'yı kurtar. Birazcık yatacak, dinlenecek. Başka türlü olmaz. Meca'yı da kanca yaptık abi. Zehirli toz bulutu ama olmaz ki ya. Olmamalı. Aa bunlar ölüyor mu peki? Nefes alıyor mu bunlar? Zehirli toz bulutunda. Acaba. Acaba. Şimdi buradaki her şey ölecek. Bunlar da ölecek mi yani? Zehirlenme diye bir şey yok. Nefes almıyorlar çünkü değil mi? Bunlar zehirleniyor ama. Hep bunlar zehirlenip ölecek abi. Bilmiyorum, hoş değil. Hiç hoş değil. Biraz ben bunları içeri mi kapatsam acaba? Ama mahkumlar falan hep ölür ya. Aha bunlar yanar mı? Yok, yağmur yağdı. Ya mantıken yağmurda zehirin gitmesi lazım ama anlamadım. Bunları da bir ayarlayacaklar. Yani bilemedim, şu aşağıdaki şeyleri nasıl öldüreceğiz? Tek sıkıntılı gitmesek sıkıntılı. Öfke nöbeti. Oo dur. Kanka buna saldırın. Yakından saldırın buna. Mert sen bunu tamir et. Patlamaz. Or serbestsin. Bunu kurtar. Olamaz abi böyle bir şeye. Adam bir anda tribe girdi. Git kanka sen. Buralara yapacağız yapacağız. Bitecek ama bileşen. Yapacak bir şey yok. Bileşen biter. Na, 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 na. Yangından bir şey oldu ya. Yangın nerede yangın abi? O nerede? Ya bunlar zehirleniyor mu şimdi yavaş yavaş? Yo. Bunlar mı zehirleniyor? Zehirlenme. Ya çocuklar için alan yapsak bilemedim. Olmaz ya. Ölmezler herhalde. İyileşene kadar dinlen olmuyor. Yani biraz böyle bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. EMP'ye atarsam bunları bunlar saldırır bana. Şurayı tam anlamıyla bir bitirmem lazım. Foxy be şurayı bir bitirsene. Bebek şuraya kaynak taşı. Diğer çocuk taşımıyor. Taşımıyor. Misi. Asla inşaat Foxy mi yapacak? Tamam yapın da. Yani şurayı en azından bir tam oturtayım. Ondan sonra saldırıya git mantıken. Öyle bir şeyler yapmam lazım. Şeyin hepsi bitecek. Çeliktir, ıvırdır, zıvırdır hepsi bitecek. Bileşen yok. Bileşenleri var. En azından şunların bileşenleri var ya. Bunun da var. Kim düştü? Ekal seni biri kurtarır. Eminim biri kurtarır. Kimse kurtarmaya da bilir. Çocuk git şunu kurtar. Foxy yaptı mı bunu da? Foxy. Gel bakalım. Bunları bir çalıştıralım artık ya. Gel. Bunları bir yapılsın abi. Zehirlenmiyorsunuz zaten. Güç yoluna da bir yapı var. Burayı da bir yap. Bunu da yap. Burayı da yaptırtacağım. Ya da sen mi yapacaksın? Gel bunu yap. Bir de gel bunu yap. Tamam. Burayı da yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Bitirelim artık buraları ya. Çünkü bunlara şimdi bir saldırı olsa ne yapabileceğim? Bu zehirli buluttan da nefret ediyorum. İğrenç. Daha bak buralara kaynak taşıyacaklar. Bebek. Kaynak taşı. Diğer bebek. Bebek sıkıntıya girdi. Sen gel buraya taşı. Missy. Oğlum bebek bunların hepsine kaynak taşıyamaz. Sen niye tribe girdin ki? Birinin organı alındı. E kardeşim. Mal mı? Allah Allah. Kanka siz sonradan mı çıldırıyorsunuz? Foxy ne yapsın? Foxy burayı bir yapar mısın? Mece hala kalkamadı abi.
Bunu bitir. Bunu bitir. Bunu bitir. Burayı, burayı bitir, bitirmeden gitme. Gel. 5 tane bileşen yok şu an. Aynen. Tamam git. Bilmiyorum. 5 tane bileşen. Bunlar burada tıkır tıkır çalışıyor abi. Çat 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 çat. İyi iyi, yemeğimiz çok. Bir kan çıkarmam lazım. Onu da Nicole'dan başlatacağız. Mecay sen çok uzun bir süredir bizim aramızdasın. O yüzden seni ellemiyorum hiç. Bir paket şey, bir paket içi board, bir paket volt. Sizin hiçbirinizin burnu yok ya, ben anlamadım. Bebek. Senden de çıkaracağım. Senden de. Senden de. Bunlardan zaten çıkartıyoruz. 3 tanesinden çıkıyor. 4 tane kan çıkartılıyor buradan. Sigara içecek başka yer mi yok acaba ya? Allah Allah. Şimdi şu tarihsel görevlere son yakıntılı burayı nasıl yapacağım ben? Şu an onu düşünüyorum. Bebekçim gel. Diğer bebekçim gel. Diğer canım gel. Diğer canım gel. Yani bir burayı artık taşıyayım ya. Azıcık azıcık taşımayın ya. Yeter. Allah'a azıcık azıcık taşıyorlar ya. Abi. <laughs> Abi neden? Gelin. Nicole sen zaten tribe gireceksin. Gelin abi buraya. Acil. İyi bari tek yerden çıktılar. Kapıyı açık tut. Aynen buraya gelin. Buraya gelin. Tamam gelin bakayım buraya. Tarıtlarla sizi halledeceğiz. Bak robot gelme. Gelme gel. Gelme. Gelebilirsin. Şunu bir öldürelim. Var mı başka yok. Şuraya bir girin abi. Gel abi. Serbest. Ben de serbest. İyi Allah'tan böyle ufak ufak da hallettik. Bir şey kırılmadan hallettik. Biri de hasar da almadı. Tek kişi hasar aldı. Ona da bir şey olmaz. Bebekçim taşı. Diğer bebek taşı. Diğer bebek taşı. Misi taşı. Bunları yapmak zorunda değilim. Bir tane getir ya bir şakayı. Ah ah ah. Bebek. Volt. C. Kaynak taşırım. Kaynak taşı. Bunlar taşım. Ben daha buraya taşı. Buraya taşımayacak. Fox şuralara bir taşırım. Var. Buraya bir pere atacağız. Buraya. Buraya. Bunu yıkın. Bunu yıksana. Tamam bak gibi ya. Gel buraya. Ne oldu lan? Ne oldu? Niye saldırıya geldi bunlar? Aa, niye saldırıya geldiniz? Anlamadım ki. Oğlum ben çok az kişi kaldım ha. Panter'e şimdi başlatma. Or. Çek silahını. Sen niye bu arada gelmiyorsun Or? Vur şu panteri. Vur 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 vur. Saldır. Gel Or aşağı. Volts gel geri gel. Geriden durun arkadaşlar biraz. Volts geri gelmezse sıçtı Volts. Volts sıçtı. Böyle geri. Tackle'sın. Ne yapıyorsun burada? Böyle geri arkadaşlar. Volts ölecek. Volts biraz yaşamayacak gibi. Şunu bir patlatın ya. Şunu da patlat. Volts yaşarsın be. Gel abi. Gel buraya. Aynen. Hepiniz şuna. Şuna. Oraya gitmeden. Şuna. Öf öf ama. Or sen de mi geldin? Hoş geldin. Burak kendine gel. Lan. Mecey bunu al git. Reis senin silahın yok mu? Var. Sen niye çağırmadım ben? Ben niye bu kadar az çağırdım ya? Sıra Mert al git. Şunu vurun arkadaşlar be. Gelin böyle. Sık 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 sık. Ne oldu? Ölüm cleaning bot. Dur acil şuna. Şunu bir vurun ya. Şunu da vurun abi. Doğru gitmeden gitmeden. Foxy hadi ya. Hadi ya. Kendine gel. Şey olmadı. Abartma bu kadar. Hadi la. Foxy sen kendine gelmezsen sıçtık. Ağır sıçtık hem de. Foxy. Gel abi böyle. Foxy hadi ya. Uğraştırma beni. Gel. Oraya gel böyle. Gelin abi. Şimdi sırada tarıtlar var. Asıl mevzu tarıtlar. Gel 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 buraya. Burada da bayağı adam Abi top var ya. Top var. Aradan sıkıyorlar. Gel şuraya. Burak yangın yok ki. Yangın yok. Yok. Alo. Yangın yok. Yangın yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha git git oraya doğru git. Oraya doğru git reis. Oraya doğru git de aman. Koliyi vurdu. Böyle bir gelin. Kendine gel artık. İçi bound gel. Böyle bir gelir miyiz? Foxy de tribe girdi. Orada tribe girdi. Abi siz bilmiyorum. Salak olabilirsiniz. Burak çek silahını. Or hadi. Or hadi. Çok güzel patladı o ya. Gel abi içeri. Foxy gel. Taşıma kapsülleri de kardeş. Burak düştü. Rebound gel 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 gel. Gel kanka. Bir gel böyle. Foxy gir buraya. Burak düştü. Flea nereye gidiyorsun? Bütün tıkınıyor. Tıkın kardeş. Sen neredesin? Or. Chibount gir ya. Gel korkma. Arkadaşlar şuna. Or. Gel şöyle. Or. Annen. Tamam mı kardeşim? Şuna bir sıkalım. Gel kanka. Kanka yangın falan yok orada ya. Abartma ya. Kanka stabilize. Stabilize. Or git git. Git. Rickles. Kurtar diyelim ama. Nicole. Sen Burak'ı sarıyorsun. Sen Jay'i sarıyorsun. Tamam. Jay ne kadar var abi? Ölmeyecek. Hey. Koloni tedavisi yok lan. Abi bura beni çok yıkıntıya soktu bu kısım. Kanka kurtar. Evde yersiniz. Kurtar. Tamam. Hangi robotlar gitti? Savaş tedariki diyor. Kanka ben senden bir şeyler alırım da. Deaktif. Recall al. Hepsi bir gelsin. Sen iyisin. Şimdi Foxy gel şununla bir konuş. Ne veriyor bu? Bileşen veriyorsa al abi. Bileşen değerli. B'lerini de alayım ben senin. Başka ne satıyorsun sen? Var. Ver. Enerji tüfeği ver. Şu al. Al abi şu %13'leri bir vereyim ben. Ambrosa'yı da al. Böcek şölesini de al. %36 al. Ne, dur. Altın vereceğim. Karşılığında yapacak hiçbir şey yok. Kanka bir tane versem, bir tane versem, hepsini versem. Bir şeyler de alalım senden. Enerji tüfeği dedik. Bunlardan alsam mı ya? Yani pek ama bak silahlar. Kabuk. Başka bir şey satmıyor ki senin paranı da düşüre düşüre bu. 550. Ver git abi paranı. Foxy'cim sen gel bunu kuşan. Bizimkileri hep kurtardık. İzinler neredeydi lan? Dayı. Bunları hep abi. Bunların ne hepsine izin var da. Bura ev değil ama. Bunu ben bir söyleyeyim. Tamam. Bura ev değil. Burada ev değil abi. Ne ara buraya? Allah. Şunu şöyle tekrar atacağız buraya. Güzel bir savunma. Tamam. Tamam tamam. Kimse ölmedi. Kimse sıkıntıya da girmedi. İnsanları da kurtarıyoruz abi iyi iyi baskılarla. Olacak olacak. Yavaş yavaş olacak. Bunları bir taşıyalım değil mi? Orada mesela 4 tane mahkum yatsın. Bugün işçi fileye. Aferin lan sana fileye. Bunu buraya. Bunu buraya. Burada da 4 tane yatsın. Yatağına da yükleyeceğiz reis. Buraya. Sizin yataklar da gidiyor kral. Dın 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 dın. Nereden yükle? Buraya atsam mı şöyle? Şöyle mi koyayım? Böyle atalım. Burada 4 tane. Şimdi burada depom. Buraya 2 tane daha atacağım. Herhalde yeter ya bu kadar mahkumlar diye düşünüyorum. Da ışıklandırmasını yapayım buranın. Kapılara birer tane tak yeter. Burada zaten aydınlık olur ya. Kanka buradakilerin rengi tabii ki de darkla. Mis gibi. Şimdi robotlar yapıldı mı?
Tamam yap. Mecay. Bu iyileşti mi abi? Çalış. Tart yet abi tart. 100. Buraya bu tarıtlar yet. Buradan bir tane daha atalım. Şuradan şunları birleştir. Şuradan bir tur geçir. Ortadan bağla. Şuradan bağla. Şuradan bağla. İyi ya, bence iyi kurtardık. Mert al şunu. Buran. Burak. Bakıyorum. Ben bunu kullanıyorum ki. MC'nin silahı yok. J. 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 Al bakalım. Pickles. Sende tekli vardı. Al abi. Volts'un iyileşmesi lazım. Missy için büyüme anı. Tarım. Sosyal. Hızlı yürüyücü ya da demir iradeli olsun. Da yürüme hızlı olsun abi. Tamam. Quest. Zehirli toz bulutu gitti sonunda ya. Oy oy oy. Ne. Oho. Sıkıntılı. Ama çözdük. Çözdüğümüze değdi abi. Çözmüş olmam müthiş. Tamam. Her şeyi topladık, hallet buraya. Bunları da koyuyorlar. Bunlar sıkıntılı, ölecekler zaten. Yıkacaklar. Burada herkes ölmüş anasını satayım. Ne, ne, ne. Valk yürüyebilecek durumdaysan aynen almış silahını. Tamam. Dedik böyle kalsın abi silahlar. Ne yapayım? Mert sen şu yatağı taşısana. Bir yatakları taşı ya. Taşı. Lera taşı. Burak taşı. Lea taşı. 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 Ormi. Taşı. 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 Kanka bunlar mahkumlar için. Kapıları acaba açık tutsam mı tutmasam mı? Bilemiyorum. Taşı kanka bakalım bunlara. Mert taşı. Foxy taşı. Sera taşı. Burak taşı. Başka herhalde. Burası da mahkum. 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 Bunları bir götürün bakalım krallar. Howling Bakanı buraya bir şeyler taşıyordu. Howling Bot bok dedim. Kanka buralara kaynak. Fox şunu yapar mısın? Şunu yap. Şunu yap. Buralara bir de yaparsan. Kısır orayı yapma ama ya. Buralara yap bak. Ne oldu? Savaş mı var gene? Yok. Karavan atak. Bakarız. Heh, wall light. Wall light. Getir. Burayı da yap. Burayı da yap. Tamam. Kanka bunların hepsi dark light. Bence daha güzel oldu burası. Odunumuz kalibraba. Bunlar niye kendi kendilerine evcilleşiyorlar ya? Şimdi zeminden şöyle dandik zemin atayım. Morflor'dan dandik al. Ya tabi buraya dandik dandik. Bunlara masa sandalye falan da yap diyorum ama sinirlenip sanki saldırırlar diye. Yani mesela şundan bir tane at buraya. Buraya at. Öyle öyle buraya. Buna birer tane atayım. Ne oldu? İnsan avcı sürüsü. Hemen bakıyorum. Masa. 2-2 değil de birebir masalar atalım buralara. Bunları da. Ya da at masalar olun. Ne gelmiş? Yeter mi? Çözeriz abi. Gelin bakayım. Nereden geleceğini. Çok geç geleceğiniz zaman. Çözeriz ya. Bunlardan bir şey olmaz. Herhalde tutarız mı? İçeri girerler. Geri geçin bakayım. Vurun ne abi? Mecay mecay mecay. Tamam bitti ya. Bir şey kalmadı. Oy çok vurdu. Gel abi. Avla. Gel abi dibine gel. Avla. Avla. Gel böyle. Avla. Tamamsınız. Hadi gidin. Bunları ya keserler ya kesmezler. Benim şeyim değil. Sorunum değil. Gök taşı gelmişti. Aynen. Burayı Burak'a kazdıracağım. Kazsın abi burayı. Hem yeşim taşı hem iyi olur. İyi öyle. Karavanlık şimdi bir şeyim yok. Ospa kendine bak. Burayı da yaparlarsa yani burası da aslında fena olmadı bence. Tünümüz 1000 azalıyor mu? Artsam mı? Abi çok fil oldu. Acayip fil oldu. Ne yapacağım bilmiyorum filleri. Acayip hamile.
Şimdi burayı ne olarak? Ha dur dur, yık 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 yık. Bunlardan bir tane buraya inşa etmem. Yapıyı kopyala. İşte zırh dediğimiz yer. İki tane burada olsun soğutma. Başka nereye koyacağım? Yani bu bütün bu alanları soğutacak mı? O da var. Ben de buraya koyayım bari. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bundan yapmam. Mesela bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Buralara birer tane, buraya da bir tane. Tabii şuranın burayla da bir bağlantı kurmam da kuramadım. Olmadı yer. Hiç onları ben hesaba katmadan yapınca böyle oldu. Şuradan herhalde olur ya. Şu bir tane oradan var. Şuradan geçinti yaparım abi bir tane. Böyle buraya bir 3 tane klimayla soğutacağız. Umarım bilemedim. Buranın çatısı var mı ki? Alan çatı var. Nice. İşte burayı ne olarak kullanacağım şimdi? O bilinmez. Soğutucuyu bir yık kanka. Soğutucuyu bir yık. Bileşeni şuraya yaparım. Kaç bileşen istiyor acaba? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dayan 2 dakika. Kaldıracağız seni. Hadi Foxy. Havalandırma. Havalandırma. Buradaki beyaz mı lan? Niye beyaz? Seçmiştim. İlginç. Foxy şunu da yap. Burayı da yapabiliyor mu? Var mı o bileşen bizde? Yok ki. Nereye gitti o bileşen? Buna mı? Yo. Nerede lan bileşen? Bileşen de ihtiyaç var. Gel buraya yap bakalım kral. Hatta şunu bir yap. Bunu da bir yap. Yani elimden geldiği kadar burayı soğuk tutmaya çalışacağım. Bunu da bitir. Bunu da bitir. Bunu da bitir. Bunu bir yap bakalım. Acil bileşen. Bir savaş mavaş bir şey var mı acaba ya? Buradan gümüşü kazdık mı? Kazdık. Şey kalma. Buradan da çıkart ya. Aslında bileşen vardır belki de. Nerededir acaba? Kanka şunu da bir yapar mısın? Bak karanlık. Bir tane de buraya atalım. Arada birer. Doyurun inşaatını bitirdin. O da bir yapsana. Yap. Bu da bir yap. Burayı da bir yap. Hazır madem getirip koymuş da yap. Da yap. Bitir bakalım. Bunu da bitir. Okay. Yani buranın oluru bu arkadaşlar. Şuraya iki tane soğutucu atarsın. Burası çalışıyor. Şurayı da aç. Gel burayı yap bakayım. Çok yorduk Fox. Bol bileşim. Radyasyon ışığı mı? Kanka sağ kar. Aha savaş tedarik. Adamsın. Foxy hemen gel. Kanka sataydın be. Kral yaşataydın. Aha var. 10 tane buluş. Birilerini de ver abi. Senden ne alayım? Çok pahalı. Bir tane holder da alayım. Buna ne veriyoruz? Al kanka. Şunları al. 40 diyor ama al. Böyle bıçak mıçak yok. Al altınları da vereyim. Bunu al. Şuraya vereceğiz. Ne kadar vereceğiz? 500 tane versek. Al, yapacak bir şey yok. Foxy gel bunu yap. Bunu yap. Soğutucu işlem bitti abi. Soğutucularla herhangi bir işlemim kalmadı. Bunlar 21 zaten. Herhalde buralarda 21'dir. İyi. Parayı biraz harcadık ama çok da harcadık gibi. Bilmiyorum, şu şeyler az. Çok az. Bu alanı tarafı öyle yapsak hoş değil ya. Şimdi burayı ne yapacağım ki ben? Burayı yık abi gel. Yık burayı, yıksınlar. Yık. Bu ne işareti la böyle? Ha, hamile işareti. Yık. Kaval light'ları yıktırmayacaktım sana ama bir kez daha geçmek lazım sanırım. Dur, güç yolunu yıkmayacağız ya. La bir yık öyle git la. Aa neymiş? Manyak herif. Bu güç yolunu yık abi. Bunlar yıkılmıyor. Ama burayı yıkılacak. Aşağı var. Aşağı. Bir ışık için aslında burayı mı tutsam? Şu dursun. Hazır bunun etrafında ıvır zıvır da var. Bunun dört bir yanını bağlayalım. Şu da dursun. Vallahi değil abi. Nasıl tutacağım ki ben bunu? Box ya. Bunu bir yaparım. Bunu yıktırım ama. Box'u yaptı. Tamam ha. Oğlum. Ahşap duvarı.
Daraltım. Tamam bunu yık abi gel. Bunu yıkma. Işıkları buraya at. Buraları at. Tamam ha. Burada zemin kaldırım. Var mı mermer var. Mor floor. Şuradan mı yap? Kaldır. Evet kaldırım. Böyle bir ya da kaldırım. Fox yık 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 yık. Hah, kaldırıma devam. Kaldırımla birleştiresin. Ağır arazi küreği. Buradan böyle yürüyecekler. Sonra tarlalar arası kaldırım. Ya mantıken. Ama tarlayı bir gel abi. Buradan buraya hala ele geç. Ele geç. Böyle aşağıya kaldırımdan olabilir. Gel öyle. Çok değişik bir kaldırım. Böyle gel. Size kullanmayacak ama kullanan olursa. Maksat bu. Mermer kırılması gerek. Celil gitti abi ya. Celil iyi adam. Mecai taş kır. Ori kırmıyor. Kol kırmıyor. J kırıyordu. Burak da kırar ya. Taşıma kapsülü kazası. Olur. Dur kaç saatin var? 6. Mert gel. Stabilize. Çabuk. La bir yere şey gelmişti ya. Taşıma kapsülü. Ne geldi acaba? Onu nereden bulacağız ki? Bulamam. Dayı senin ne özelliğin var? Ateş, tarım. Of of. Dur kanka bunu kurtar. Katılmazsan mahkum olacaksın kardeşim. Ona göre. Aman diyeyim bak tribe girme sonra. Ben seni uyardım. Buranın arasına bir delsem mi acaba ya? Şuralara da çeliğin bir tık azalmış. Ve azalmış çeliği hemen arttıralım mantıken. Şurayı da kazıyorlar abi. Şurayı da ben kazıyorum öyle. Burayı gerek yok. Buralara yok. Lan arkası kaz bakalım ne çıkacak. Şurayı da kaz. Bunları da yaktırayım. Boş. Burada ne var? Burayı gel abi. Burayı. Buraları kazmak istemiyorum. Tarafları kaz. İçlerine bakın. Koridorlar. Buradan da gir bakalım. Gir. Girmeye gerek yok oradan. Sonrasında şöyle bir gidelim. Bir de şöyle gelelim. De şöyle gelelim. Bir de buradan gidelim. Son olarak da buradan gidelim. Burayı. Tamam. Burada bir şey varsa elbet gözükecek. Tüm bağımlılığı kim? Çapır. Gel. Yak. Yak iç. Allah Allah. Çok taş gerekecek. Ne oldu, sen ayrılmaya mı karar verdin kanka? Sana ne oldu? Umarım katılırsın. Umarım. Kan idare eder. Bitiremediler. Ana bunu kurmamışız ya lan. Kur kur. Foxy gel kur. Bir odun derdim yok en azından. Çalış kanka. İşte şu olur benim için acil yapılması gerek. Odunları da harcıyoruz ha. Kazma işleri ne alemde? Kazlarına Burak lazım. Ziyaretçiler. Mert gel bakayım bu ziyaretçiler ne istiyor? Ne veriyor? Ayrılmaya karar verdi falan yok. Burak esir al. Biraz daha biraz. Abi hiçbir şey satmıyorsun ki ya. Bunlar lazım değil. Hop serbest. Kanka sen koloniye kat yani. Bize bu işi yapacak gardiyanlık işi de zaten. Volt seni gardiyanlıktan al. Şimdi Burak taş kırıyor. Or değil Mecai taş. Bir de C'yi taş abi. Deli gibi lazım. Deli gibi. Deli gibi lazım. Diyelim ve bence burada bırakalım. Güzel bir savaş verdik böyle. Hoş bir savaştı. Evet, abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.